Herkes gömmüş kızı. Bu kıyafetle sınava mı gidilir demiş. Bak bu güzel bir şey işte. Bu güzel bir muhabbet abi. Dur sesini kapatalım. Ama abi <laughs> transparan sütyen. Benim gördüğüm işte buna benzer bir şeydi. Bunun hatta biraz daha biraz daha cesuruydu falan. Bir tık daha cesuruydu. Kapatamamış bence şeyi ya. Abi bence önünü ilikleyememiş. Başka bir açıklama düşünemiyorum ben yani. Bence önünü ilikleyememiş. Yok kağıtla falan kapatıyor çünkü. Bence önünü ilikleyememiş o ya. Lan tişörtün yok mu senin? Küpeden dolayı mı? O beyazlık mı? Ne o? Yo bayağı transparan mı o beyazlık mı? Önemli. Bunu paylaşıp şey demişler midir acaba? Başörtülü bacılarımızın sütyenli kadınların üstünden küpelerini çıkardığı günleri de gördük ya. Kusura bakmayın sizin disiplinsizliğinizi. Sıfır disiplin. Ama önemli olan ne biliyor musun? Önemli olan şu. Yazdıkları yorumlar. Yazdıkları yorumlar. İşte az önce söylediğim olay. Abicim hani şu bayan şu şekil giyinir, şu bayan şu şekil giyinir, şu şekil giyinirdi. Kimsenin kıyafetine herkes karışamaz. Nasıldı ya? Herkesin kıyafetine kimse karışamaz. Öyle değil miydi abi? Kuzey, sınav on dakika geç kaldım beni almıyor diye çıkanları da anlamıyorum. iki saat önce gitti. Evet abi. Ben de anlamıyorum. Olay nedir ki yani? Abi geç kalıyorsunuz işte ya. Suç sizin yani. yüzde doksan öyle. Hadi, ama, hadi tamam yüzde on çok ne derler haklı sebepleri vardır. Araba bozulmuş olabilir. Bindiği otobüs bozulmuş olabilir. Ama abicim çok basit. Bilmiyoruz sanki. Erken kalkmıyorsunuz. Erken kalkmıyorsunuz abi. Erken kalkmıyorsunuz, on beş dakika kala orada olurum kafasıyla düşünüyorsunuz. Veya işte beş dakika kala orada olurum kafasıyla düşünüyorsunuz. Toplu taşımanın olduğu yerde. Miyao Hayazaki, daha hiçbir sınava geç kalmadım. Hiçbir şekilde optikte kaydırma yapmadım. E diyorum ya işte bak, en önemli şeyler bunlar. Ben bile aşırı dikkatsiz bir adamım. Ben bile dikkatsiz olmama rağmen ben bile geç kalmadım. Ve kaydırma yapmadım yani. Çünkü onu tek tek bakarsın yani. O şey olur artık. Sana bir ha, ritüel olur. Otomatikleşir. Bir de şey ilginç işte. Daha önceden gitmedim mi oraya? Anlamıyorum ki abi. Harbiden öyle yani. Laf edemezsiniz abi. Hani şu bayan şu şekil giyinir, şu şekil giyinir. Evet. O zaman niye yani kıyafet özgürlüğü sadece bir çeşit kıyafet için mi geçerli? Herkes istediği gibi giyinecek o zaman.
Ona kimse laf edemez. Bununla birlikte dünyanın en saçma kıyafetini giymiş yani kadın. Oğlum tişörtün yok mu senin? Tişörtün yok mu? Sen şey tayfa mısın? İhtişamlı kıyafetle evlenen tayfa sen misin? O tayfa sen misin abi? Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu. Nihal Candan'ın anoreksiya nevroza, nervoza nedeniyle hayatını kaybetmesi sadece bir bireyin değil, toplumun kadın bedenine yüklediği baskıların ve dayatmaların ölümcül boyutlara ulaşabildiğini bir kez daha ortaya koyuyor. Estetik normlar, medya tarafından sürekli yenilen, yeniden üretilen kusursuz beden fantazisi ve güzel olmak zorunda hissi. T V programları ve yarışmaları, yarışmalar kadınları metallaştırırken aynı zamanda hayati riskler alacak noktaya sürüklüyor. Bu konu aslında bir eşitsizlik sorunun da yansıması. Çokça tartışmalı ve konuşmalıyız. Şimdi Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu olduğu için siyasal feminizm nedir? Nasıl yapılır? Burada neden şunu söylemiyorsun, şu gerçeği söylemiyorsun? Erkeklerin umurunda değil. Bunu yapanlar direkt diğer kadınlar. Şu zorbalamayı yapanlar direkt diğer kadınlar. Sen gerçek anlamda morbid obezsen veya gerçek anlamda obezsen, yani bildiğin şişmansan, gene bile erkek sana çıkıp da sen çok şişkosun ver kilo demez. Sana ilgi göstermez ama o da, o da senin suçun. Erkek için aynısı geçerli. Ama ortalama bir kadını her türlü zorbalayan erkek değil kadındır. Bir. İkincisi de gaydir. Yani her halükarda orada işte o benim stilim falan var ya. Ya kadınlar zorbalar ya gayler zorbalar. Her halükarda kadına ilgi göstermeyen kişiler zorbalar. Bir tane sosyal deney gibi bir şey yapmışlar. Gerçi onların ben gerçekliğine çok inanmıyorum. Ama şey yapıyorlar. Kadınlara diyorlar ki siz kendi aranızda hanginiz daha hot, hanginiz daha işte çekici, birden sona kadar koyun diyorlar, tamam mı? Şişman kadını ikinci sıraya falan koyuyorlar. Zenci kadın var, bire koyuyorlar. Bir tane böyle Asyalı en böyle yani gideri olan birisi var. Onu en sona koyuyorlar. En güzel onu en sona koyuyorlar falan. Sarışın, ha pardon sarışını başa koyuyorlar. Zenci üçe mi ne koyuyorlar. Sonra şey bir geliyor. Erkekler geliyor. Erkekler diyorlar ki şimdi siz sıralayın. En sona koydukları kızı en başa koyuyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar eğlencesine yapılmış bir sos- sosyal deneylere de artık çok güvenemiyorum da. Ama en azından mantalite olarak gerçeği yansıtıyor. Çünkü gerçekten eğer bir grupta kadınların çoğu çirkinse veya ehse, vasatsa güzeli zorbalıyorlar. Güzel olanı. <laughs> Ayşe Zeyna, ilgi açlığı bence tamamen anne babayla ilişkiyle ilgili. Küçükken kendine sağlıklı bir ilişki kurduysan dışarıdan gelmeyen ilgi seni üzmez. Doğru. Sağlık problemi olmadıkça da kilo almazsın. Evet. Yani arkadaşlar bakın, sağlıklı yaşamanın kurallarından bir tanesi. İpiniz kuşağınıza denk olacak arkadaşlar. Dışarıdan ki insanlar, dışarıdaki insanlar benim hakkımda ne düşünüyorlar diye böyle kafayı takarsan hiçbir zaman mutlu olamazsın. Ne olursa olsun mutlu olamazsın. Şunu diyor olabilirsiniz haklı olarak. Mesela ben işte erkek olarak kız arkadaşım da yok. E, kızlar da beni bir beğensin istiyorum. O yüzden de kendime dikkat ediyorum. Tipime, görünüşüne. Tamam, eyvallah. Süper.
Ama bu benim söylediğim öyle değil ki. Herkes, erkekler diğer erkekler üstüne üstünlük kurmaya çalışıyor. Kıyafetiyle, işte telefonunu, anahtarını, araba anahtarını masanın üstüne koymasıyla erkekler diğer erkekler üstün, e, üstüne üstünlük kurmaya çalışıyor. Kadınlar da diğer kadınlar üstünde. Şeye falan krize giriyorlar ya. Benim fotoğraf, hani şey var ya, Instagram'da fotoğraf paylaşılıyor. Benim fotoğrafımı işte beş kişi paylaşmış. Acaba arkamdan mı konuştular falan da krize giriyorlar. Arkamdan ne konuştular acaba falan diye krize giriyorlar. Eğer bunu düşünüyorsan senin sorunun arkandan ne konuştukları değil. Senin sorunun senin psikolojik sıkıntın. Belli bir yaşta bu olmuyor. Daha doğrusu belli bir yaşta bu sıkıntıyı yaşıyorsun. Ama yaşadıkça oturması lazım. Bazen hiçbir zaman oturmuyor. Onların da kendi suçu. Psikolog, psikolog, terapist, terapist gez ondan sonra. Diyorum ya, empati yapamıyorum yani. O insanlara empati yapamıyorum. O da benim eksikliğim diyelim. Yani kafaya takmamayı nasıl başaramıyorsun ki? İnsanlar senin hakkında ne düşünüyor? Kafaya takmamayı nasıl başaramıyorsun ki? Nasıl başaramıyorsun yani? Öyle biriyle evli olduğunuzu düşünsenize. Bilmem kim benim hakkımda ne dedi, şu benim hakkımda ne dedi. Böyle ömür mü geçer? İşin kötü tarafı da bu insanlar ile Instagram'ı, Twitter'ını vesaire görmediğinizde aynı toplum içinde fark etmeden yaşıyorsunuz. İyi ki sosyal medya var. İyi ki mi? Bunu konuşmuşlardı. Bunu benzer bir şey söylemişlerdi. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Antalya'da bir Rus turist tamamını satın aldı. seksen dairelik siteyi sadece Ruslara kiralıyor. Ruslar da böyle şeyler yapıyor demişlerdi. Şimdi arkadaşlar normalde bunu yapamazsın. Türkiye'de bunu yapmaya hakları var mı insanların bilmiyorum. Ama eğer gerçekten böyleyse sal, e, sallama değilse bunu, bunu yapamazsın yani. Bunu konuşuyorlar ya, Rusya'da yapıyorlarmış işte, çok yüksek aidatlar veriyorlarmış, şey yapıyorlarmış falan. E, Ruslar da bunu yapıyor. İnsanlar işte çıkartıyorlar kendilerini. Ay bak, bunu yasal olarak zaten yapamazlar. Yasalar işlese bunu yapamazlar zaten. Bunu da yapamazlar. Sadece Ruslara kiralıyorum diyemezler. Artı mesela insanları veremeyeceği işte bin dolar aidat falan da yapamazlar. Onu da yapmaya hakları yok. Bunu işte aidatları ödeyemedikleri için de çıkıyor. Bunu yapmaya hakları yok ama. Bu kanunlar, yani yeni kanun, hani şey dememe bile gerek yok. Ben başa geldiğim zaman kanun değişecek dememe bile gerek yok. Zaten yeni kanun, şey var olan kanunlar uygulansa zaten bunları yapamazlar. Bunu arkadaş attı bana. Japonya ile içli dışlı olan bir arkadaş attı abi. Escort sitesiymiş bu. Escortlar kabul edilmiyor abi. Ethnicities that can be handled by the companions vary. Ethnicities that can be handled by the companions vary. So please be sure to check with them. The following are not allowed. Bunlara escort yollamıyorlarmış. Hintli, Pakistan, ah be abi siz birbirinize düşmandınız ama dışarıdaki adam sizi aynı görüyor. Arap, İranlı, Kürt, Afrikalı, kaba, do not follow instructions yani söylenen şeyleri takip etmeyen, hijyenik olmayan, wheelchair bound, tekerlekli sandalyede ve sarhoş. Hana için diyor. Hana is for Asian and Southeast Asian people only. Hana değil de birisi herhalde.
Bir kişi. Online escort kiralama servisleri var. Niye olmasın ki abi? Mantıken düşünecek olursanız bizde de olur da bu arada. Laiklik devam etseydi bizde de olur. Çünkü niye olmasın yani? Olmaması için bir sebep yok ki. Random Japon. Kesinlikle random Japon övücülüğü. Çünkü e, Japonlarda zaten Love Hotel var. Açık açık Love Hotel yani. Ve şöyle clerk yani e, masada bekleyen adam falan da yok. Masada bekleyen adam yok. Sen kredi kartını basıyorsun, zaman anahtar düşüyor. O anahtarı alıyorsun gidiyorsun. Kimse görmüyor yani sizi. Kimse görmüyor abi. Hiç kimse görmüyor. Ulan Japonlar. Ulan Japonlar. Yağmur. Abi niye bu kadar detaylı araştırdın? Abi Lazy Masquerade diye bir site var. Orada işlenen bir cinayeti anlatıyor. Ben de oradan biliyorum. Böyle bir adam varmış. Böyle love otellerden bir tanesinde işte bir sevgilisini öldürüyor. Ben de oradan biliyorum yani. Macron'la Erdoğan yine bilek güreşi yapmışlar abi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi askerde de görmüştüm. Bazı tip insanlar vardı. Böyle en ezilen büzülen birini görürlerdi. Tamam mı? Derlerdi ki bu şey yapamaz, karşılık veremez. Onu ezerek etraflarına hani ben kabadayıyım imajı yaratmaya çalışırlardı. Bunun yorumları ilginç abi. Gelmiş işte o oraya gelmiş, işte almış, şey yapmış, almış, gelmiş. Burada bir şey yaptığı yok aslında. Yok, burada bir şey yaptığı yok aslında. Bertaraf edildi. İşte girişim, üstünlük kurma girişimi, yok bakışlar. Burada yaptığı olay Türk bayrağını öteki tarafına alıyor. Yani diyor ki Türk bayrağının tarafında ben duracağım. Sen öteki tarafta dur diyor. Burada yaptığı bir şey yok ki adamın. Ama ondan sonra of neler neler. Allah başımızdan eksik etmesin. Rabbim sağlık, afiyet versin. Hani şey muhabbeti var ya, nasıl kazanacaksın? Nasıl mücadele edeceksin cehaletle? Cehaletle nasıl mücadele edeceksin? Nasıl kazanacaksın? Diyorum ya, cehaletle gövde gösterisi yapıyorlar. Eller cepte güven veriyor. <laughs> Bu çok iyi abi. Bak kimse çıkıp konuşmuyor programlarda. Binali Yıldırım konuşuyor. Kendisi mi istiyor acaba?
Girmeseydik bu işe dediğiniz herhangi bir proje oldu mu?
Japonlarla bir şeyinizi ben biliyorum efendim.
Yani hangi birini söyleyeyim ki? Ya. Yani, yani hoşuma gitmeyen proje on beş Temmuz.
Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bak tabii ki bunu hemen diyecekler ya ne alakası var işte lafı çarpıtıyorsunuz öyle demek istemedi falan ama C H P'li bir dese şu an içerideydi. Milletvekili olmayan birisi dese gene içerideydi. İran'a Türkiye'den bisikletle geçen bir Alman vatandaşının askeri tesisleri görüntüleyip durduğu ortaya çıkıyor. İsrail'e istihbarat sağlama şüphesiyle tutuklandı. Türkiye'de en son dönemde son dönemde bisikletli yabancı gezgin tipler ülkenin en ıssız yerlerine bile gidip dolaşıyor.
Yazık. Normal turistlere de artık ajan diyeceğiz. Ama gerçekten öyle. O kadar saçmaydı ki. Yok Siirt'e geldik. Burayı çok merak ediyoruz. Aşırı merak ediyoruz. İşte İtalya'dan geldik falan. Norveç'ten, İsveç'ten, Danimarka'dan geldik. Acayip merak ettik geldik. Ondan sonra sarı torba alıp geri gidiyorlar. Öyle vardı ya bir tane. Biz de salağız. Her herkes biliyor, herkes farkında. Anlamıyoruz ki abi. Diksiyonlar ne kadar düzgünmüş lan.
Önemi yok bence.
Hiç fark etmez. Her türlü müzik olsa dinleriz biz. Kıl oldum abi. Rezil bir olaydı o.
Hiçbir şey getirmedi, çok şey götürdü. Müziğin bir anlamı olması gerekiyor en azından.
Vay be.
Çünkü sanatsal bir olay bunu ortadan kaldırdı.
Ben on dört yaşındaydım. bin dokuz yüz doksan dörtte pardon on üç yaşındaydım.
Sözleri gayet güzel. İnsana anlam veriyor.
Yapmayın, bakın halime bakın.
Benden biraz daha büyük bunlar.
Ben onlar hakkında iyi bir şey söyleyebilir miyim? Yani eleştirisel konuşacağım.
Can Bonomo'nun atası.
Müzik yaptıklarını söyleyemem. Ve müzik klasmanına girmeleri çok saçma. Şöyle, eğer Tayfun müzik yapıyorsa Jethro Tull ne yapıyor? Sözleri tamamen boş ya.
elli küsür yaşında şu an bunlar.
Hadi yine iyisin, sen işini bilirsin. Anlamı ne? Hiçbir şey anlamıyorum ben doğrusu.
Bence çok şey kaybettiriyor. İlk önce e, Türk gençliğinin e, sadece
Bu arada yeni pop müzik anlamsız dedikleri ne biliyor musun? Tayfun'un Hadi Yine İyisin, İyisin, İyisin. Şu an onu çalsan o şu anda klasik müzik gibi kalır.
yüzeysel olarak, yani hiçbir sanat e, ondan sonra belirli bir amacı olmadan, yani e, üç beş kelimeyi yan yana getirerek uyduruk uyduruk parçaları dinlemesi, ben yani herkesi kınıyorum.
Aga be. Bu müzikleri çalarsın. Bir yandan da Eye of the Beholder ikiyi açarsın abi. Amiga derginde, Amiga derginde okumuşsundur. Amiga derginde okuduğun Eye of the Beholder'ı açarsın abi. Dergiden böyle haritasına bakarsın. Çünkü o zaman internet yok ya. Eye of the Beholder dergisinin e, haritasına bakarsın. Haritasına bakarak oynarsın falan. Vay be aga be. Oynamak lazım. Hem de dergiden haritasına bakarak oynamak lazım. Aga be. O zaman kekoları bile beyefendiymiş. Değil mi? Bak o zaman şey vardı biliyor musunuz? Bir oyun vardı İstanbul Efsaneleri diye. Lale Savaşçıları. Lale Savaşçıları İstanbul Efsaneleri diye. Komedi F R P oyunuydu. Konusu neydi biliyor musunuz? Dincilere, yobazlara karşı mücadele ediyorsun. İstanbul'u yobazlara kaptırmamaya çalışıyorsun. Güzel ülkeydik ya. Fena değildik. Kalite o zaman aranan bir şeydi. Hele ki siyasiler o kadar kaliteliydi ki abi. Konuşmalarıdır, bir şeyleridir. Bizde hep e, iktidar diyorlar ama muhalefet çok mu kaliteli? Muhalefetin içindeki adamlara bakın abi. İki kelimeyi bir araya getiremiyor birçoğu. on bir kişinin kaçırılıp öldürmesinden yargılanan Hizbullah lideri Hacı Bayancuk tahliye edilmişti. Hacca gideceğim dediği için yurt dışı çıkış yasağı da kaldırıldı. Hacca gideceğim dediği için ha. Deva Partisi Aydın Kuşadası İlçe Başkanı Serap Çelik ve Söke İlçe Başkanı Ramazan Alp'ın da aralarında bulunduğu dokuz kişi fuhuş operasyonu kapsamında tutuklandı.